Steam ve Epic Games üzerinde yine sürpriz indirimler söz konusu. Oyun fiyatları dansöz edasıyla sürekli zamlanıyorken her indirim dönemi bizler adına belki de birçok oyun için son kez indirimli fiyattan alma şansı anlamına geliyor. Bu videoda Steam ve Epic Games üzerinde toplamda elli altı tane indirimli oyunu sizler için listeledim. Steam'le başlayalım. Batman Arkham Collection üç Batman Arkham oyunu ve bir sezon Pass'le birlikte toplamda dört içeriği tek pakette barındırıyor ve fiyatı çok uygun. Batman Arkham oyunları sektöre özellikle yakın dövüş sistemi üzerinde yol gösterici olurken birçok oyuncu için hala Batman Arkham oyunları en iyi süper kahraman oyunları olarak kabul görüyor. Bence bu paketi kesinlikle değerlendirin. Bahsettiğimiz pakette yer almayan Arkham Origins'i de yedi buçuk lira gibi bir fiyata alarak tüm Batman Arkham oyunlarına sahip olabiliyorsunuz. Gizlilik türündeki oyunlarla aranız iyiyse türün en iyi oyunlarından olan Aragami'ye de mutlaka bakmalısınız. Oyun hem brutal yapısı hem gizlilik üzerine dayalı birçok farklı yetenek kiti ve oynanış stiliyle oldukça ilgimi çeken oyunlardan biri. First person shooter ve hack and slash kavramını birinci şahıs açısında buluşturan, arkadaşlarınızla co-op olarak da oynayabildiğiniz arcade shooter dediğimiz neredeyse tüm odağı aksiyona dayanan Shadow Warrior serisinin ikinci oyununa da bakabilirsiniz. En sevdiğim saf aksiyon oyunlarından olan Spec Ops The Line'da yılların eskitemediği, özellikle hikaye tarafıyla oynayan herkesi ters köşeye yatırmasıyla meşhur bir oyun. Kendisini övmekten sıkılmıyorum abi. Gerçekten çok sevdiğim, çok kaliteli bulduğum yapımlardan biri. Vampire Survivor belki dışarıdan size bayağı basit bir oyun gibi görünecektir. Çoğunuz bunun neyini oynayacağım lan gibi düşüncelere de girmiş olabilir. Fakat oynadığınız zaman başından kalkamayacaksınız. Feci halde bağımlısı olacağınıza emin olduğum ve yemin edebileceğim ama kanıtlayamayacağım bir yapım. Yine bu türde ama görsel anlamda çok daha farklı yapıda görünen Noobs Want to Live'de ilginizi çekebilir. Aynı türün daha uygun fiyattan satılan bir oyununu arıyorsanız da Brotato'ya bakabilirsiniz. Görüp görebileceğiniz en iyi remake'lerde olan Mafia Definitive Edition hakkında da alınır mı gibisinden çok fazla mesaj alıyorum. Alınır abi. Mafia zaten iki bin birde çıkan versiyonuyla da oldukça beğendiğim bir yapımdı. Oyunu günümüz teknolojisine bu kadar başarılı uyarladıkları için mutlu olduğum, oynamaktan keyif aldığım bir remake olmuştu bu. İkinci oyunun Definitive Edition versiyonu niye ilk oyunun remake versiyonundan daha ucuz gibi sorular da soruyorsunuz. Bunun nedeni ikinci oyuna yapılan aslında mini bir cilalamadan ibaret. Yani üzerine bir şey eklemedikleri, koymadıkları yılların oyununu sadece başlık değiştirip fiyat arttırmak gibi bir hileye kaçmak istememiş firma. Bu açıdan çok uygun fiyattan ikinci oyunun Definitive Edition versiyonunu da alabiliyorsunuz. Lego oyunlarını ayrı bir seviyorum. Özellikle arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle ya da varsa sevgilinizle oynadığınızda türün verdiği keyfin dozu gerçekten artıyor. Lego'nun Karayip Korsanları versiyonunu da ayrı bir severim. Film serisini mizahi bir anlatımla harmanlaştırıp kaliteli bir deneyim sunan yapımı farklı bir kaçamak için değerlendirmekte fayda var. Hacı Lego olmasın, daha gerçekçi versiyonu yok mu bu Karayip Korsanları'nın diyorsan var kardeşim. Pirates of the Caribbean at the World's End'e bakabilirsiniz. Bu oyunu daha ufaktım. Annemle pazar dönüşü bir C D'cide görüp almıştım. Eve dönüp oyunu bilgisayara yüklediğimde ise oyun on beş F P S çalışmıştı. Ya şu oyunu bile kaldıramamıştı o zamanlar bilgisayarım. Ne günlerdi be. Listemize devam edeceğiz ama bu videomuzun destekçisi olan Gunship Battle Total Warfare'e ufacık bir teşekkür edelim. Abi Gunship Battle Joycity tarafından geliştirilen Android ve iOS telefonlarınızda oynayabileceğiniz uçak temalı bir aksiyon oyunu.
Oyunda belli chapter'lar var. Her chapter'da oyun oyuncuya yapması gereken challenge'lar veriyor. Bu aşamada uçağımızı düşürmeye çalışan düşman grupları düşman uçak ve gemileriyle çatışırken görevleri yerine getirdiğimiz eğlenceli bir yapı. Oyunun indirme linklerini açıklama bölümüne bırakıyorum. Bu arada oyunu oynadığınızda oyun hoşunuza giderse oyun içi kod kullanmanızı gerektiren bölümlerle karşılaşırsanız ekranda çıkan kodu kullanıp bana destek olabiliyorsunuz. Listeye devam. Sevdiğim oyun serilerinden olan Dying Light'ın ilk oyunu tüm D L C paketleriyle birlikte çok uygun bir fiyatta. Zombili, parkurlu, açık dünyalı enfes bir oyun abi, yapıştırın gitsin. Araba seviyor musun kardeşim? Gel. Disney Cars yani arabalar. Animasyon serisine bayılıyorum ama oyununu oynadığımda çok ufaktım ve şu an hafızamı zorladığımda iyi veya kötü olarak nitelendiremiyorum. Çünkü oyunla ilgili anılarım çok silik abi. Ben attım vallahi kütüphane kendisini. Fırsat bulduğumda da bakacağım. Fiyatı uygunken siz de alın bence. Aynı zamanda serinin ikinci oyunu da gayet uygun fiyatta, ona da bakılabilir. İkinci oyun biraz daha klasik arcade yarış oyunları ekolünden ilerliyor. Böyle özel yetenek falan kullanabiliyoruz. Normalde online oyunlarla aram yoktur ama Battle Royale türünün en sevdiğim oyunu olan Naraka Blade Point şu an oynadığım tek online oyun. Denk gelenleriniz vardır. YouTube'da da fırsat buldukça yayınlarını yapıyorum. Şu an indirimdeyken değerlendirin derim. Türe yakın dövüş odaklı ve mobilitesi yüksek bir yapım olmasıyla çok büyük farklılık getirdi. Fear Complete Pack'te mutlaka bakılmalı bence. Fear serisi özellikle yapay zeka kalitesi, karanlık ve gerici atmosferiyle birlikte yer yer korku unsurları ve akıcı aksiyonuyla en sevdiğim first person shooter'lardandır. Paket Fear serisinin üç oyunu ve üç adet D L C'sini yani toplamda altı içeriğini barındırıyor ve gayet uygun fiyatta. Çocukken PlayStation birde doyasıya oynadığım beat 'em up türünün en ilginç ve en hareketli örneklerinden olan Herkül'de retro oyunu arayanlar için çok akıcı ve hoş bir deneyim olabilir. The Darkness ikide görüp görebileceğiniz en keyifli aksiyon oyunlarından biri. Tek sıkıntı serinin ilk oyunu PlayStation üç exclusive'di. İlk oyunu ya PlayStation üç emülatörüyle ya da konsolun kendisi üzerinden deneyim edebiliyorsunuz. Sorun yok, ben ikinci oyundan da akarım diyorsan oyuna girdiğinizde, yani ikinci oyuna girdiğinizde ilk oyunun hikayesi özet olarak gösteriliyor size. Ama şuna emin olabilirsiniz ki enfes bir deneyim sizi bekliyor. Yani mutlaka değerlendirin. Monkey Island oyunlarında da hoş indirimler söz konusu. Görsel R P G'leri seviyorsanız The Curse of Monkey Island'a mutlaka bakın. Ayrıca Monkey Island ikinin Special Edition versiyonu da gayet uygun bir fiyattan satılıyor. Gaming İstanbul'da karşılaştığım ilgimi çeken Türk yapımlarından olan Amok Runner'da uygun bir fiyatta bakılabilir. Kendisi Türk oyun sektörü adına önemli bir yapım bence. Aynı şekilde Uruz Erkiş'in Dönüşü de Türk mitolojisini konu alan sağlam bir iki D aksiyon oyunu. Türk mitolojisini deneyim edebildiğimiz oyun sayısı oldukça azken mitolojik unsurlarımızın detaylarını eğlenerek gözlemlemek adına iyi bir fırsat olabilir. Yine geçmişte oynadığım başarılı aksiyon macera oyunlarından olan G-Force da düşük sistemli oyun arayan kardeşlerimiz için oldukça sürükleyici bir deneyim olacaktır. Korku türünde seçici bir oyuncu olsam da The Beast Inside her zaman gözüme güzel gözükmüştür ya, bakılabilir. İşte al manitayı gel, al manitayı gel, gel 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 gel. Kardeşim aldın mı manitayı? Aferin. Bak bu oyun sizin oyununuz. Haben. Böyle sevgilinle rol yapma unsurlarının dibine vurduğunuz, yarı sıra tabanlı aksiyonuyla aranızda çekişmeler ve tatlı çatışmalar yaratan düşmanlara el ele kol kola saldırdığınız çok zevkli bir yapı. Ha, sevgilin yok mu?
Evet, oynama o zaman. Evet. Disney'in Fint oyunlarını çok ufakken orijinal oyun kavramını daha çözememişken yasal olmayan yollardan indirip oynamaya çalışıyordum ama hep bir noktaya kadar oynayabiliyordum. Oyun orijinal olarak erişim sağlayamadığım için oyun tam açılacağı böyle hareketleneceği noktada oyuna devam edemezsiniz uyarısıyla hep içimde ukdeler yaratıyordu. Şimdi Gold Collection paketiyle üç oyunda çok uygun bir fiyatta attım ben kütüphaneye. İlk fırsatta da çocukluk travmalarından birine son vereceğim. Klasik oyun akışından ve hikayelerinden sıkıldıysanız Pumpkin Jack'te kötülük için savaşabiliyorsunuz. Kötü bir karakteri kontrol edip iyiliğe karşı savaştığımız hoş bir aksiyon macera platform oyunu kendisi. Alice in Wonderland'ın masalını severim ama oyun oynama fırsatı bulamamıştım. Yine fırsat bulunca bakacağım oyunlardan biri, ilginizi çektiyse siz de bakabilirsiniz. Way of the Samurai'nin üçüncü ve dördüncü oyunda bundle paketinde çok uygun bir fiyatta. Bence yılların oynanış anlamında eskitemediği sağlam oyun serilerinden biri. Mutlaka göz atın derim. Disney'in en sevdiğim serilerinden olan Toy Story'nin üçüncü oyunda eğlenceli platformları, hoş aksiyon sistemi ve macera yapısıyla keyifli vakit geçirmenize yardımcı olabilir. Yine çok kaliteli duran bu indirim döneminde gözüme çarpan korku oyunlarından biri de Myth of Siker. Öyle okunuyordur inşallah. <laughs> Atmosfer ilgimi çekti, buna da bakacağım. Bloody Spell'i geçtiğimiz yıllarda oynayıp bitirdikten sonra bayağı bir övmüştüm. Aksiyon sistemindeki zenginlik ve akıcılık hack and slash türünün gerektirdiği her şeyi karşılarken eğlenceli bulmacalarıyla ayrı bir çekmişti beni oyun kendine. Hack and slash türüyle aranız iyi ise kesinlikle göz atın. Piksel yapıdaki sandbox türünün aksiyona dayalı oyunlarından olan Core Keeper'da kafa dağıtmaya birebir bir oyun. Şimdi Epic Games indirimlerine bakalım. Red Dead Redemption ikinin Steam üzerinde yediği zamdan herkesin haberi vardır. Oyun Steam'de bin küsür liralara fırladı. Ama Epic'te hala doksan sekiz liraya satılıyor. Muhtemelen bu indirim sonrası Epic'te de zam yiyecektir oyun. Hala fırsatınız varken kütüphaneye atın, son şansınız olduğunu da unutmayın. Bakın atın bu oyunu kütüphaneye. Bu bir yatırım tavsiyesidir. Bundan üç dört gün sonra abi seni dinlemedim abi falan yaparsanız ben sizi tanımam. Tanımam abi ya, ben size alın dedim. Almamışsam ben ne diyeyim daha, ne yapayım da, kendime mi vurayım ya? Ana haberlere mi çıkayım kendini bilmem ne yaptı diye. Ne yapayım oğlum, alın şunu. Bak benim neyse bir şey demiyorum ya. Tövbe tövbe. Far Cry altı için de aynısı geçerli. Oyun Ubisoft'un mağazasında sağlam zam yedi. Epic'te hala uygun alma şansınız var. Steam'de zamlanmadan önce almanız gereken oyunlar diye bir video yapmıştım ya, orada bu oyundan da bahsettim. Bak yaptığım videodan iki gün sonra yüz küsür liraya fırladı lan bu oyun. Ama bu bahsettiğimiz sandbox türünün sevdiğim oyunlarından olan Traveler Rest de Epic'te hala uygun fiyattan satılıyor. Muhtemelen bu da zamı yiyecek. Dusk and Neon izometrik aksiyon türünde oldukça eğlenceli ve sürükleyici bir yapım. Zevk alarak oynadığım oyunlardan da bakabilirsiniz. iki D Souls'larla aranız iyiyse Elderand da hoş görünen piksel yapısı ve sağlam aksiyon unsurlarıyla ilginizi çekebilir. Son olarak Frontier Hunter Erzas Wheel of the Future'da anime temasını seven oyuncular için hoş bir iki D platform aksiyon oyunu. Fiyatı da gayet uygunken değerlendirilebilir. Bu arada Epic Games üzerinden alışveriş yaparken içerik üreticisi kodu bölümüne Mustafa kodunu girerek ücretsiz bir şekilde beni destekleyebilirsiniz. Abi bu arada Skyrim'i unuttum. Bak Skyrim söylemeyi unutmuşum. Skyrim'i de mutlaka değerlendirin. R P G konusunda zirvedir abi. Ya Skyrim'i nasıl es geçtim ya? Dovakin dovakin zili zili suali vali vali vakalali lizi vay vay biz biz biz. Video sonuna kadar izlediğiniz için sağ olun, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.